İsterseniz evet arkadaşlarımız hepinize sevgi ve selamlarını gönderiyorlar.
Efsane sporcularımız.
Evet.
Moda Spor'un milli efsane sporcuları.
İyi ki varız.
Levent Hocam bir şey söyleyecek misiniz?
Ee, bunlar Moda Spor'un efsane sporcuları, milli sporcularımız.
Harika.
Hocamız da efsane hocalardan.
Harika. Evet, teşekkür ederiz.
Yıllar sonra.
Evet, hepiniz harikasınız.
İyi ki varız.
Evet.
Bilmemiz için bize ortam sağlayan değerli hocamız, efsane hocamız Levent hocamıza teşekkür ediyoruz. Ve yönetimimize çok saygı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir ortam sağladıkları için. Hep beraber güzeliz, mutluyuz.
Evet, süper.
Bana göre var. Açabilirim. Azra,
İzledim.
Şişman çıkmıyorum değil mi?
O rapçi abi.
Biliyorsun Paris'in stilisti. Kullanıyorsun abi. Burada. Onu da performanstan sayıyoruz. Spor yapıyoruz. Yarım saatte üç kilo veriyoruz.
Değerli arkadaşlar, takımımızın efsane sporcularından Eylül Yıldırım'la şu anda söyleşi yapacağız. Evet, bize söylemek istediğiniz, kulübümüze iletmek istediğiniz mesajlarınız nedir?
Merhabalar, ben Eylül. Çocukluğumun kulübü olan Moda Spor'da uzun yıllar sonra arkadaşlarımla böyle bir organizasyonda bulunmak gerçekten çok keyif vericiydi. Bu ortamı bu sağlayan değerli yönetimimize ve Efsane hocamız Levent Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir gündü. Burada hep beraber eskilere daldık, eskilerden konuştuk, yeni şeylerden bahsettik, oluşumlardan. Keyif verici bir sohbetti. Bu imkanı sağlayan herkese teşekkür ediyoruz. Keyifli bir gündü, mutlu olduk. İnşallah daha güzel etkinliklerde beraber olacağız. Zaten arkadaşlar olarak çocukluğumuzdan itibaren hep beraberdik. Uzun yıllar beraber olduk. Şimdi de tekrar bir araya gelmek hepimize keyif verdi. Keyifliyiz, mutluyuz. İnşallah güzel şeyler olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, tüm sporcularımızı her zaman kulübümüzde görmek istiyoruz. Sizin gibi değerli sporcularımıza kapımız biliyorsunuz her zaman açık. Ve bugün ayrıca e, eski sporcularımız buraya e, üye de oldular. E, güzel bir e, şey yaşadık burada ve onlara da ayrıca tebrik ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz kulübümüze geldiğiniz için, katkı sunduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Yıllar sonra tekrar bizi bir araya getirip e, burada konuk ettiğiniz için. Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, şimdi de yine kulübümüzün efsane ve milli sporcularından Sema Biber'le beraberiz.
Sema Biber.
Evet Sema Hanım, bize neler anlatacaksınız? Bugünün anısı ve geçmişle ilgili bize anlatmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Özellikle böyle bir organizasyonun içerisinde olmaktan çok mutlu oldum, gurur duydum. Yıllar sonra takım arkadaşlarım ve kulübümdeyim. Çocukluğuma geri döndüm. Uzun yıllardır e, handbolun içerisindeyiz. Uzun yıllardır ekip arkadaşlarımızla ve Moda Spor'da yoğrulduk. Birçok şampiyonluklar kazandık Moda Spor'da. Çocukluğumuzdan bu yana e, bizim için e, çok güzel bir e, idol oldu. E, hedeflerimiz doğrultusunda e, yön gösterenlerimiz oldu. O yüzden böyle bir organizasyonu yaptığı için Moda Spor Kulübü'ne, sevgili Levent Hocama teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Biz de size geldiğiniz için size ve diğer arkadaşlarımıza çok çok teşekkürler ediyoruz ve her zaman kulübümüze bekliyoruz.
Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, bugün sizlere yine Moda Spor Kulübümüzden sesleniyoruz. Bugün burada milli e, sporcularımızın bir kahvaltısı oldu. Levent hocamızla hep birlikte e, milli oyuncularımız bir kahvaltı yaptı. Biz de bu fırsattan istifade ederek Levent hocamızı e, hazır bulmuşken kendisinden bazı bilgiler bizimle paylaşmasını rica ettik. Evet Levent hocam, nedir acaba bizim bu milli sporcularımızın e, nitelikleri, geçmişleri ve önemli?
Öncelikle merhaba. Bugün çok keyifli bir kahvaltı buluşmasında bulunduk. Eski milli hentbolcularımız, bunların bir hashtag'i var, bir mottomuz var. Efsane hentbolcular diyoruz biz bunlara. Çünkü geçmiş dönemde ilk ülkemize dünya üçüncülüğü getiren okul kulüp işbirliğini yapıp, geçmiş dönemde Üsküdar Lisesi Moda Spor İşbirliği ile dünya şampiyonasına katılıp dünya üçüncüsü olup yirmi ülke arasında bu efsane sporcumuz aynı zamanda hepsi milli takımda en az beş yıl oynadılar. Aralıksız da kulübümüzün beş yıl formasını giyen bu sporcularımızla bir araya geldik. Çok keyifli bir buluşma oldu. Geçmişi yad ettik. Gelecekle ilgili planlama toplantısı oldu. Çocuklarımıza işte forma örneklerini aldık. Çocuklarımızla diyalog halinde bulunduk. Hepsi tabii iş kadını olmuşlar. Kimisi sporda çok yetkili yerlerde, kimisi tasarımcı, kimisi ressam, kimisi işletmeci. Çok iyi konumdalar. E, tekrar bir araya getirdik. Tabii bir hedefimiz de var. Artık Veteranlar Ligi var. Artı otuz beş, artı kırk beş diye biz artı otuz beş için Moda Spor'da tekrar bir arada formalarını giymelerini istiyoruz. Şampiyonaya hazırlanmak istiyoruz. Güzel bir ekip. Bir araya geldiler, çok eğlendiler, çok keyif aldılar. Röportajlar yapıldı. Çok mutluyuz. Tekrar Moda Spor'u zirveye taşımak istiyoruz. Biz modalıyız. Modayı çok seviyoruz. Moda Spor bir tutku. Bu bizim tutkumuz. Her şey Moda Spor için. Moda Spor'u çok seviyoruz.
Evet Levent Hocam, e, çok teşekkür ediyoruz. Bu arada tabii Moda Spor'un Moda ve Kadıköy çevresi için spor yapmak bakımından önemini bizler biliyoruz. Siz de burada yaşayan sakinler için, onların çocukları ya da kendileri için burada spor yapma imkanlarıyla ilgili olarak bir çağrıda bulunmak ister miydiniz?
Tabii ki ben aynı zamanda eğitimciyim. Okul müdürlüğü yapıyorum son üç yıldır. E, Moda'da çok seçkin okullarımız var. Bütün okullarımız seçkindir. Tabii ki çok değerli bir altyapıda büyük bir ordu var. Biz çocuklarımızı handbolun eğitsel değeri çok fazla olduğu için handbolla başlamalarını istiyoruz. Bugün gelişmiş, gelişmiş ülkelerde, Danimarka'da, İsveç, Norveç'te handbolla başlatıyorlar. Çünkü basketboldaki gibi timing olayı var, futbol gibi gol olayı var. İkisi karışımı bir oyun, çok eğlenceli bir oyun. Daha ileride tabii başka branşlara, ferdi sporlarla, atletizme, jimnastik, yüzmeyle başlıyorlar. Çok güzel eğitselleri çok fazla olan Moda Spor'un eski background'unda çok köklü branşlardan biri. Basketbol gibi, yüzme, su topu gibi. Handbolda da çok iddialıyız biz. Bu işin eğitimini veriyoruz. Çok iyi bir şekilde üst düzeyde eğitimini veriyoruz. Çocuklarımızı bekliyoruz Moda Spor'a. Ee, bugüne kadar yaptığımız gibi gelecekte de milli sporcular, ulusal takıma oyuncu yetiştirmek bizim en büyük görevimiz zaten. İsteriz yani modaya hizmet etmek, etmek bizim için bir görev. Yani bütün kulüpleri temsil etmek tabii ki mutlaka spora hizmet etmek güzel bir ama bence Moda Spor'a hizmet etmek bence görevlerin en güzeli diye düşünüyorum.
Evet Levent Hocam, branşınızda sadece voleybol değil, handbol ve diğer spor branşlarında e, oldukça deneyimli ve e, bilinen, e, iyi bilinen bir antrenör olduğunuzu biz biliyoruz.
Tabii bu arada biz handbolun yanı sıra handbola başlayan çocuklarımız ferdi olarak atletizm zaten jimnastikte temel formasyonu alıyorlar. Bu sportif beceri koordinasyonu dediğimiz temel versiyonları veriyoruz. Ayrıca yüzmeyi yapmak zorundalar. Bisiklet yaptırıyoruz, paten yaptırıyoruz, beynin sağ lobu gelişsin diye. Bütün böyle diğer ama başarının sırrı bildiğiniz üzere biriyle tam anlamıyla diğeriyle yüzlerce gerektiği kadar ilgilenmektir. Bir branşı seçsin sporcumuz istiyor ama diğer branşları da gerektiği kadar yapsın istiyor. Böyle salt handbol, salt voleybol istemiyoruz. Komplike sporcu olsun. Tabii bunu bir spor dersleriyle birlikte beraber yürüsün istiyoruz. Önemli olan bu bence.
Evet.
Ama yönlendirsin ailelerimiz, bekliyoruz çocuklarımızı.
Evet, Moda Spor'un ne kadar önemli bir spor kulübü olduğunu bu konuşmalarınızdan e, biz daha iyi anlıyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz Levent Hocam.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.